Antalya bizim için bir liman ve vizyon kentidir. Dolayısıyla Antalya'daki fırsatlar sadece Antalyalı iş insanların fırsatları değil, dışarıdan gelecek insanlar için de bir fırsattır. Antalya, Türkiye'nin dışarı açılan yüzü olduğu için Antalya'da yapılan her yatırımın karşılığı yine ülkemize dönecektir. Dolayısıyla burada yapılacak her yatırım, buradaki her işbirliği, her birlikteliği biz çok önemsiyoruz. Bunlara zemin oluşturan TÜRKONFED 26. İş Dünyası Zirvesi'ni de zaten heyecanla bekliyorduk. Sivil toplum iş dünyası için çok kıymetli. Kamu sektörü ve özel sektörün yanında sivil toplum ülkemiz için üçüncü en büyük güç olarak görüyorum ben. Sivil toplum içerisinde yer alan iş insanlarının birbiriyle etkileşimi de bu anlamda çok kıymetli. Evet, öncelikle biz gururla söylüyoruz ki Antalya'mız 640 kilometre sahil uzunluğuna sahip aslında çok büyük bir kent ve bu kentin her 40 kilometresinde bir tane başı bütün antik şehir bulunuyor. Onların bir tanesindeydik aslında, Faselis'teydik. Bir ekonomi zirvesi yapmak, onun bir parçası olan önemli bir toplantıyı orada geçirmek aslında bizler için de çok önemli bir deneyimdi. Ayrıca dikkatinizi çekmiştir, bizim bu yılki mottomuz küresel kırılma döneminde Türkiye ve aslında bir tane de görselimiz var. O görselde Plancia Magna. Plancia Magna milattan sonra 2. yüzyılda yaşamış aslında bir Roma insanı. Roma insanı diyoruz, yani bence aslında bir Anadolu kadını. Belediye başkanlığı yapmış ilk kadın. Bütün varlığını şehir için harcamış, şehrin imarına harcamış bir hanımefendi. O yüzden biz çok mutluyuz.